Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından üniversite eğitimi gören öğrenciler için eğitim desteği başlatıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün tarafından yapılan açıklamada başvuruların otuz bir Aralık tarihine kadar devam ettiği ve başvurusu onaylanan öğrencilere iki bin dört yüz lira ödeme yapılacağı belirtildi. Muğla Büyükşehir Belediyesi üniversite öğrencilerine iki bin dört yüz lira maddi destek verecek. Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün başvuru koşulları doğrultusunda Muğla'lı öğrencilerin eğitim hayatına katkı sunmak istediklerini, bu doğrultuda eğitimli gençlerin şehre daha iyi hizmet edebileceklerini söyledi. Başkan Gürün, öğrencilerimiz ülkemizin farklı şehirlerinde eğitim görerek geleceğin Türkiye'si için çok önemli bir noktada bulunuyorlar. Biz de öğrencilerimizin daha iyi bir eğitim almaları ve gittikçe zorlaşan geçim sıkıntısına bir nebze çare olabilmek için çalışıyoruz. Öğrencilerimizin sadece eğitim hayatına odaklanmaları ve bu doğrultuda başka etkenleri kendilerine dert edinmemeleri görüşündeyiz. Günümüz şartlarında bu pek mümkün gözükmese de biz Büyükşehir Belediyesi olarak gereken desteği sağlamaya çalışıyoruz. Evlatlarımızın en iyi eğitim almaları ve kentimize kalifiyeli olarak hizmetler, projeler üretmeleri en büyük arzumuz. Genç ve parlak nesillerin bizleri çok daha ileri taşıyacağına inancımız tam. Bu nedenle kendilerine elimizden gelen desteği sağlamaya çalışıyoruz diye konuştu.